İlgimi çekti. Yani burası sahipsiz kalmış. Bu arkamızdaki yerde Osmanlı'dan kalan bir hastane.
Evet.
İKOP tarafından restorasyonu
O zaman izleyicilerimize önce şu camiyi bir gösterelim. Efendim bu karşıda gördüğünüz cami esasında kilise. Bu kilise Vakıflar Müdürlüğü tarafından, öyle mi Rıza Bey?
1800. Vakıflar, evet.
Vakıflar Müdürlüğü tarafından yapılmış. Bunun karşısında da hastane var. Bu hastanede şu gördüğünüz, bakın burada çok enteresan bir olay var. YÜKOP bunu yaptırmış ama bakın tuğlalar, pencereler kapatılmış. YÜKOP'un yaptırdığı olaya bakın. Bunu mutlaka valilik bir bakacaktır, görecektir. Bu Apollon tapınağının olduğu yerde. Evet Rıza'cığım.
Şimdi işte ben de dikkatimi çektiği için bir yazınızda bundan bahsedin ki Vali Bey'in haberi olsun diye. Size not attım. Oradan işte bugün de buraya geldim.
Evet.
De haber yapma şansımız oldu. Tabii şu an gördüm çok sahipsiz bir görünüm var. Az evvel tuvalete girdiğimizi gördük. Yani
Şimdi o tuvaletin içine de gireceğiz, bakacağız, rezilliği göreceğiz.
İşler acısı bir durum. İKOP'un yaptığı yerde yarım. Burası şimdi bizim Cumhurbaşkanımız Ayasofya'yı ibadet açtı. Didim'de kiliseden 1924'te camiye dönen yer niye kapalı kalsın? Benim de ilgimi çektiği için sizler marifetiyle kamuoyunu duyurmak istedim.
Didim yılda ne kadar turist alır? 2 milyon alır mı?
Vallahi tam rakamları bilmiyorum. Ben turizmci değilim, ben tarımcıyım ama bizim iki ilçemiz var turizmin göz bebeği. Birisi burası, birisi Kuşadası.
Evet. Bu destinasyonda böyle bir yerin bakımsız kalması herhalde hoş bir şey değil.
Tabii tabii.
Öyle mi?
Zaten benim işte vicdanımı sızlattığı için ben sana o notu attım. Ahmet abi şunu bir dile getirdi.
O zaman hadi gel beraber bir gezelim burayı Rıza'cığım. Şimdi efendim caminin, yani kiliseden çevrilmiş olan caminin giriş kapısındayız. Bakın şimdi burada tam bir rezalet var. Aydın Valisi, Vakıflar Müdürlüğü, bununla ilgili kişiler, bakın şurası tuvalet. Tuvaletin rezilliğini görüyorsunuz.
Rezillik mi? Hiç içeri göstermeyin bence.
Nasıl efendim?
Çok pis içerisi.
Düşüncelerinizi alabilir miyiz efendim?
Yok, ben konuşmak istemiyorum abi.
Bakın efendim, şu tuvaletin rezilliğine bakın.
Yani Allah aşkına Aydın Valiliğine, Aydın Vakıflar Müdürlüğü'ne böyle bir yer yakışıyor mu? Böyle bir rezillik olur mu? Bakın tuvaletin içine bakın. Ve burası caminin tuvaleti. Bunları söylediğimiz zaman bir takım insanlar alınıyorlar. Tuvalete mi geldiniz efendim?
Yok, ya çekiminiz dikkatimi çekti de.
Ne diyeceksiniz? Bir şey mi söyleyeceksiniz?
Yok, söylediklerin çok güzel de buraya bu kadar yatırım yapmışlar da asıl burayı kullanan insanların yaptıkları önemli değil mi? Dikkat çekici değil mi?
O da önemli ama bakım yok.
Bir bakım, işte insanlar, kullanan insanlar bakmazsa ne yapsınlar?
Bakın. Evet. Doğru söylüyorsunuz. Efendim şimdi buradan yukarıya çıkıyoruz.
Öncelikle
Burası da hanımlar kısmı, bayan kısmı. Çeşmeleri yok, görüyorsunuz. Sökülmüş. Perişanlık. Burası da hanımlar tuvaletinin içi. Bakın rezilliği görün. Yani söylenecek laf yok. Ve bu 2 milyon turistin geldiği Apollon Tapınağı'nın olduğu yerdeki şimdi caminin merdivenlerinden çıkıyoruz. Çıktık yukarıya. Camiye girmek istiyoruz. Cami bu. Didim Müftülüğü Eski Mahalle Hisar Camii. Bakalım kapı açık mı? Saat 12. Caminin girişi kapalı. Burası Vakıflar Müdürlüğü tarafından önceden yapılmış, bakım yapılmış ama cami şu anda hizmet vermiyor. Şimdi benim burada merak ettiğim bir hadise var. Benim merak ettiğim hadise şu. Aydın'da Didim 2 milyon en azından turistin geldiği böyle bir yerde, böyle bir cami. Tam şu anda saat 12, neredeyse namaz vakti geliyor. Niye bu camiler kapalıdır? Bu cami niye kapalıdır? Bu eski Hisar Camisi dediğimiz yer neden kapalıdır? Neden bu kadar bakımsızdır? Görüyorsunuz değil mi efendim? Bunun kameraları da var. Şimdi caminin etrafında dolaşalım.
Dolaşıyoruz. Mezbelelik bir halde. Ben Ahmet Gözen olaraktan camiler konusunda çok büyük hassasiyetim var. Bu hassasiyetim Aydın'daki Aydın Tekstil Camisi, Kavaklı'daki camiyi Hüseyin Aksoy döneminde yaptırdık. Didim'de bu şekilde bakımsız bir şekilde bırakılmış. İnanılır gibi değil. Şimdi caminin öbür tarafından dolaşıyoruz. Bakın kiliseden dönüştürülmüş şu caminin bu kadar 2 milyon turistin geldiği Apollon Müzesi'nde Sayın Aydın Valisi beyefendi, beni mahkemeye vereceğinize gelin bunlar, gelin camilerle ilgilenin, gelin buradaki yapılarla ilgilenin. Bakın tam şimdi biraz sonra size Didim'in meşhur Apollon'unu bakın görüyor musunuz? Karşınızda Apollon Müzesi var. Onun karşısında şu YÜKOB'un yaptırdığı karşıdaki sağlık binasının rezilliğini görün. Bu Aydın Valiliği tarafından yaptırılmış ve bunun karşısında da cami. Sizi tuvaletlerini gezdirdim, etrafını gezdirdim. Didim'e devam edeceğiz. Bakalım biraz sonra burada eğer yakalayabilirsek esnafla da bir görüşme yapacağız. Sayın Aydın Valisi, sana iki lafım var. Beni mahkemeye verme. Ben Aydın sevdalısıyım. Sen Aydın'dan gideceksin. Ama görevini yap. Sana göreve davet ettiğim zaman da beni mahkemeye verme. Bak, buradaki olayları görüyorsun. Kalk gel, makamından kalk gel. Buradaki olayı gör. Sol tarafta YÜKOB'un yaptırdığı sağlık tesisi, bakın tamamen eski eserlere aykırı bir renovasyon yapılmış. Öbür tarafta da cami kiliseden dönüştürülmüş. Bu kilisenin caminin yanındaki tuvaletleri de rezilliği de size gösterdim. Biraz sonra bu konuya devam edeceğiz.